Ahmet Hakan, varsın faşist olsun yeter ki Putin'e karşı olsun. İtalya'da da faşizm yükseldi. Meloni adlı bir aşırı sağcı başbakan olmak üzere. Peki Avrupa ne diyor bu işe? Güya yeryüzü standartlarının yılmaz savunucusu olan, başkalarında azıcık bir ihlal gördüğünde yalın kılıç üzerine giden, sözde evrensel insan haklarının beşiği olan Avrupa ne diyor? Batı'yı izleyen ve gözleyen bir arkadaşım raporu verdi. Bu cici beyler ve cici hanımlar bardağın dolu tarafına bakıyorlarmış. Gazetelerinde, televizyonlarında şöyle şeyler söylüyorlarmış. Tamam, geçmişinde Mussolini savunuculuğu var ama şimdi o kadar da ileri gitmiyor canım. Tamam, biraz faşist ama son tahlilde Ukrayna'ya destek çıkıyor ve bu konuda ödün vermiyor. Tamam, kürtaja karşı, bu gayet net ama Putin'e de net biçimde karşı. Hiç değilse buradan kurtarıyor. Avrupa'da paradigma öyle bir iflas etti ki, öyle bir kimlik bunalımına düştüler ki, eksenleri öyle bir kaydı ki, ilkelerini öyle bir unuttular ki artık içlerinden çıkan faşistleri bile tatlı tatlı hazmetmeye başladılar. Geldikleri son nokta şudur. Putin'e karşı ol, Ukrayna'ya destek ol, istersen faşistin önde gideni ol, bizdensin. Hamit Altıntop'un aşırı tatsız üslubu. Faroe Adaları mağlubiyetinden sonra milli takım sorumlusu Hamit Altıntop'u dinledim iki dakika. Hükmümü veriyorum. Hamit Altıntop bu tatsız ve sevimsiz üslupla bırakın apaçık haksız olduğu bir konuyu, sonsuz haklı olduğu bir konuyu savunsa bile yaratacağı etki sıfırdır. Yemin edebilirim ama ispatlayamam. Cevheri Güven'in bir videosuna maruz kaldım sosyal medyada dolaşırken. Kaçamadım, biraz bakayım bari dedim. Herif öyle bir ustalıkla gizliyor ki Fethullah'ın kirli mendilini koklayan bir FETÖ faresi olduğunu, zannedersin ki FETÖ ile bir dirhem iltisakı bile yok. Size bir şey söyleyeyim mi? Fethullah var ya Fethullah, her videosundan sonra bu cevheri faresini arayıp aferin diye pışpışlıyordur. Hatta içtiği çayın artığını buna gönderdiği bile oluyordur. Bunun için yemin edebilirim ama ispatlayamam. Biz yapmadık, kapıdaki güvenliğimiz yaptı. Çok racon bir mekan olduğu anlaşılan bir mekan var Beşiktaş'ta. Son günlerde kapıdaki takım elbiseli korumalarının üç müşteriye tekme tokat girişmeleriyle meşhur oldu. Mekandan bir açıklama gelmiş. Özetle şöyle diyorlar. Olayın bizimle hiçbir ilgisi yok. Kapıdaki güvenlikler yaptı. Biz tertemiziz. Şirketle anlaş, kapı güvenliğini şirkete teslim et, maraza çıktığında da tüm sorumluluğu şirkete at ve kurtul. Şöyle bir şey geldi aklıma nedense. Uyanıkları severim ama benden uyanığını asla.
Issız bir adaya düşsem. Ben en çok şunlardan kurtulduğuma sevinirim. Zamanlı zamansız gelen WhatsApp mesajlarından, sosyal medyanın toksik atmosferinden, bugün ne giyeceğim derdinden, sürekli bir şeylere yetişme koşuşturmasından, enerji düşüren arkadaşlardan, şehir gürültüsünden, siyaset hırgüründen. Suudi Arabistan Milli Günü'ne gitmek. Bazı bakanlar Suudi Arabistan'ın Milli Gün davetine katılmışlar. E hani Osmanlı torunuydunuz, Osmanlı'dan kurtuluş töreninde ne işiniz var diye saldırıya uğradılar bu bakanlar. Suudi Arabistan bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuş. Yani tam olarak Osmanlı'dan kurtuluş töreni değil yaptıkları. Ama diyelim ki Osmanlı'dan kurtuluşu kutluyorlar. Osmanlı torunları için oraya gitmek çelişki midir? Ne yani? Kin mi güdülecek yüz yıl boyunca? İyi ama Atatürk de yurttan kovduğu işgalcilerin başı Venizelos'a sen benim yurdumu işgal etmiştin, seninle hiç işim olmaz, kapımdan içeri giremezsin mi dedi. Yoksa savaştan kısa bir süre sonra Venizelos'la dostluk mu kurdu? Suudi Arabistan'ı sevmem ama mantıksız, tutarsız, lüzumsuz muhalefeti hiç sevmem. Dayanışma için saç kesenler. İran'da zorla baş örttüren rejim ile bizdeki zorla baş açtıran eski rejim arasında zerre fark yok. Tek fark şuradadır. İran'daki yasağa tepki için bugün saçını kesenler, Türkiye'deki yasağın ya şakşakçısı ya da sessizce geliştiricisi oldular. Ahmet Hakan.